Çok kilolusun diyordu. E, giydiklerimin hiçbirinin yakışmadığını söylüyordu. Ben de e, strese girip daha fazla kilo almaya başladım.
Eski kocasına kızdı, yeni bir hayatın kapısını araladı.
Kahramanımızın adı Gülden Çeliker. Kendisi 40 yaşında ve bir çocuk annesi. Aslında onun hikayesi 8 yıl önce başlamıştı. Eşinden ayrıldıktan sonra zayıflama kararı aldı ve 4 ayda 36 kilo verdi. Üstelik bu kiloyu verirken ne bıçak altına yattı ne de şok diyet uyguladı. Bol bol yemek yedi ve sporu da hayatından eksik etmedi.
Gülden Çeliker 113 kiloya ulaşmıştı. Eşinin kendisine karşı tavrı gururunu kırdı.
Üzülüyordum. Yani e, bir yere gittiğimiz zaman insanların bana bakışından o da rahatsız oluyordu, ben de rahatsız oluyordum.
Ve bir süre sonra eşinden ayrıldı ama kilo vermeye kararlıydı.
Artık nefes alamayacak duruma gelince, e, evden dışarı çıkamayacak duruma gelince karar verdim. Ve İbrahim Taşdelen'le yollarımız kesişti.
Gülden Hanım e, diğer danışanlarıma nazaran çok son derece daha kararlı bir hastamızdı ve diyete çok hazırdı. Gülden Hanım 113 kiloydu ilk geldiğinde, şimdi 78'e düştü.
Tam 54 bedenden 44 bedene işte Gülden Çeliker bir zamanlar bu pantolonun içine zor sığıyordu. Şimdi ise kendisi oldukça fit gözüküyor. Peki Gülden Hanım bu pantolonu en son ne zaman giydiniz?
Bir yıl önce.
Bir yıl önce ama hala gardırobunuzda saklıyorsunuz.
Saklıyorum hatıra olarak.
Ee, peki zayıfladınız, giyim tarzınız da haliyle değişti değil mi?
Evet.
Genç kadın sadece zayıflamakla kalmadı.
Zayıfladıktan sonra her şey sil baştan başladı. Ortaokul mezunu bile değilken yarım bıraktığı eğitimine tekrar devam etti. Hem anne hem de öğrenci oldu.
Genç kadın şimdi ikinci baharını yaşıyor.
Yani yeni bir gülden oldum. Hayat, hayatı daha çok seviyorum. Gülüyorum en azından.